Denemeye devam, yanlışlıkla durdu.
Gayet iyi.
Tatsız lan mı?
Ama bu buğday zaten.
Doğru. Bir.
Demeye. Demeye. Bence iyi.
Ben pek beğenmedim. Ben şu an bundan başka beğendiğimiz oldu. Ben bir de birinciyi durdurdum, ikinciyi açtım ya. Hatta bitirdim.
Niye?
Domates, zeytin, kekik. Bundan da iki tane almışız.
Onlar çok senin tarzın değil onlar.
Aynen.
Ama şu biraz acı ama gideri var.
Ama en iyi şuydu ya şimdiye kadar.
Neymiş? Bak, yağ ve şeker yok bunda.
Ya.
Aa,
Diğerlerinden sonra buna 10.
sos çok iyi.
Ama en iyi atıştırmalık bu değil miydi?
Bence de.
Bir form gibi. Bir de şu tür form bisküvilerden iki tane almışız ya. Çubuk kraker de herkes bir kere yemiştir. Bebekseniz izlemeyin.
Ye onu, vereceğim. Ye onu.
Ya oğlum niye ya? Demir dedi ya. Heh. Çubuk kraker çalıntı. Ama bunu bildiğin Ülker'inkini almışlar, buna koymuşlar. Bir bak.
Tamam.
Wow. Çubuk krakeri zaten herkes yemiştir.
Ben anladım.
Ya bitti mi? Bitmiş. Alın lan. İçi böyle. Dışı böyle. Dışı böyle. Soslusu böyle. Az soslusu. Öncekini durdurunca yanlışlıkla kapattım. Hı, tamam. Vallahi.
Bitti bitti. Bak bitti.
Bunun tadı yok ki. Allah.
Bitti bitti. Ya bitti be hadi.
Ne ya, bu yüzden gelmişim.
Allah Allah. Telefona alıştım bir de ya.
He ya.
Tamam mı, toplayalım mı?
Benim paşam.
Aynen.
Ne oldu?
Demiş.
Telefonun elinde oturuyor.
Demiş. Demiş.
Ya vallahi var ya. Ulan ben niye telefona alıştırmıyorum acaba çocukları ya?
Demiş.
Bundan iki tane var bir şey.
O neydi o sana sıra?
Bayağı yedik ya.
Abi. Ne bayağı. En çok şundan yedik.
Aynen. Şu iyi acı.
Aynen o acı.
Test etmek istediğin varsa açabilirsin.
Denemek istediğim bu.
Hı.
Şu formlardan biraz da olmuyor.
Dene bakalım. Bir tanesini dene.
Şu domatesli zeytinli var. Ve düz buğdaylı var. Hangisi?
Domates güzel. Hangisini seviyorsun?
Domatesli bence daha böyle en azından yani birazcık daha fazla tat vardır.
Hı. Ne?
Bu güzel lan.
Güzel mi?
Ben bile sevdiysem
Hı.
alın. Forum domates biber pat. Forum mu? Ankara Forum. Abi korku geldi. Konuştuğumun sesi çıkmış mıdır? Güzel.
O poşet fotoğrafını çekeyim mi?
Dondurma var. Dondurma var. Onu yemek. Şeyi yakamam.
Ulan ya.
Bilirsiniz böyle cipslerde. Şu kadar kutu var mesela. Cips şu kadar. Bunda da öyle. Ben niye öyle yapıyorum? Eşek kutu. Öyle. Ben bir elimi yıkayıp geleyim. Yoksa çıkış yapamayacağım. Yıkadım geldim. Bazıları çok kötüydü. Bazılarına okeydim. Evet. Tek 9 verdiğim bu mu? Bak buna yazın. Sizi çıtır çıtır atıştırmalık. Peynir soğanlı çı. Evet. Yazın deneyin. Ben içiyorum. Ben içiyorum. Beğeniyorsun. Abone oluyorsun. Çıkıyoruz.
Alayım.